Çizgi film dönemi sona mı erdi? Son dönemde dikkatimi bir şey çekti. Televizyonda şu an popüler olmuş hiçbir çizgi film yok. Etrafındaki tüm çocuklar artık çizgi film seyretmiyor. Devam etmeden önce kanala abone ol ve Çoto Usta'dan düdüklü tencere kazanma şansını yakala. Bugün çocuklar artık televizyona bile bakmıyor. Varsa yoksa telefon, tablet. Ya arkadaş, biz bu duruma nasıl ulaştık? Yakın zamanda bile Ben tenler, Gumball'lar, Samurai Jack'ler falan vardı. Ama bugün ben popüler bir çizgi film duymuyorum. Tamam, biz yetişkiniz belki ama yeğenlerimiz, kardeşlerimiz sayesinde çizgi filmlerden habersiz değildik. Ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. Bu şekilde büyüyen çocukların nasıl bireyler olacağını gerçekten çok merak ediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bunu olumsuz manada söylemiyorum. Konudan uzaklaşmadan şunu söyleyeyim. Artık çizgi film seyreden kuşaklar da geride kaldı. Ve bu da demek oluyor ki karşımıza artık yeni çizgi film yapımları çok nadir olarak çıkacak. Vay be! Kim derdi ki gün gelecek bizim izleyebilmek için sabah erkenden kalkıp heyecanla televizyon başına geçtiğimiz çizgi filmlerin yüzlerine kimse bakmayacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bildirmeyi unutmayın.